Yeni Suriye rejiminin askerlerini üretmesi beklenen iki hava üssü İsrail tarafından kullanılamayacak hale de getirildi. Zaten de bu yüzden herkesin korkusu Türkiye ve İsrail acaba orada kapışırlar mı? Savaşa girerler mi? İsrail'den çok sert laflar geldi. Bence Türkiye çok daha olgun davrandı açıkçası. Ee, işte Dışişleri Bakanı İsrail'le orada bir kapışmaya girmek istemiyoruz dedi. Bir de tabii en son şey e, <laughs> Trump da pek de haz etmediği Bibi Netanyahu dövmek için o Oval Ofis'teki fotoğraf çektirme sırasında <laughs> Türkiye'yi de kullanarak bana bak, Türkiye'yle bir derdim varsa onu ben çözerim, sen bana söyle ama bak taleplerinin de makul olması gerekiyor dedi. Hani küfretse bence daha hafif olurdu bak Bibi açısından. Zaten Bibi'nin yüzünden de ne kadar mutlu olduğu görülebiliyor.
Ee, tam da bunu soracaktım. Yani Trump Netanyahu'yu dövmek istediği zaman Erdoğan sopasıyla e, dövüyor. Ama Soli Bey, ne düşünürsünüz? Yani tırnak içerisinde övgü diyeceğim. Daha önce de yaptı bunu. Erdoğan Suriye'de istediğini yaptı dedi.
Tabii tabii. iki bin yıllık bir şeydi. Ya, tabii Trump ta- tarih bilmediği için biz kendisini bu konularda pek sorgulamıyoruz.
Bu övgünün altında ne var? Yani hedef mi şaşırtıyorlar? Şimdi bir taraftan işte Türkiye'nin istediği bir üssü İsrail patır patır yerle bir ediyor. Yani hiçbir şey bırakmıyor. Ee, çok da emin kendisinden, böyle de olması gerekli tarzında açıklamalar yapıyor.